Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bir gelişme var. Onu sizlere sunalım istedik. Belediye taşeronlarına %50 zam geldi arkadaşlar. Evet, belediyede çalışan Belediye İş Sendikası ile maaşlara %50 oranında zam gelmiş. Helal olsun diyoruz ve gelişmelere geçiyoruz. Taşeron ve işçiler adına gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza hemen alttan abone olup bildirimleri açarsanız YouTube'un tek kanalında hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hemen gelişmeye geçiyorum arkadaşlar. Belediye İş Sendikası Bölge Şubesi ile Kayseri İncesu Belediyesi arasında rekor zama imza atıldı. Detayları verelim sizlere. Belediye İş Sendikası Kayseri İncesu Belediyesi İmar AŞ arasında toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlanarak imza altına alındı ve rekor zam geldi. İmzalanan sözleşmeye göre işçilerin aylık ücretlerine %50 oranında zam yapıldı. Belediye İş Sendikası Bölge Başkanı Yusuf Karaca ve Kayseri İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek ile belediye binasında imzalanan sözleşme toplantısına Belediye İş Sendikası Kayseri İl Başkanı Soner Salcanlıer, Belediye İş Sendikası Şube Sekreteri Sinan Abbasoğlu, İncesu Belediyesi İşyeri Baş Temsilcisi Pehlivan Kahraman, Sendika İşyeri Temsilcisi Mikail Tekeci, Sendika İşyeri Temsilcisi Hüseyin Külük katılarak işçilerin mutluluğuna ortak oldu. Başarıdan başarıya koşan işçi ve emekçi dostu Başkan Karaca başarılarını bir yenisini daha ekleyerek rekor zama imza attı. Başkan Karaca hız kesmeden çalışmalarına devam ediyor. Son olarak Kayseri İncesu Belediyesi İmar AŞ ile yaptığı 2 yıllık sözleşmeyle %50 zam almayı başaran Belediye İş Sendikası Niğde Şube Başkanı Yusuf Karaca rekor zamma imzasını attı. Yusuf Karaca şunları söyledi. Bir toplu iş sözleşmesini daha işçinin lehine sonuçlandırmanın haklı onuru gururunu yaşıyoruz. Bizler için emek en yüce değerdir. Sendikal mücadelemizin, sendikal anlayışımızın emek ve alın teri olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Toplu iş sözleşmeleri alın terimizin karşılığını alma noktasında çok önemlidir. İmzalamış olduğumuz toplu iş sözleşmesi ile işçi ve emekçi kardeşlerimizin maaşlarına %50 zam yapıldı. Bunlara ek olarak 60 günlük ikramiyeye hak kazanan işçilerimizin yıllık izinlerinde ve sosyal haklarında %50'nin üzerinde iyileştirmelere gidildi. İşçi ve emekçi kardeşlerimizin emeklerinin karşılığını aldığı güzel bir sözleşmeye imza atmış bulunmaktayız. Dediğimiz gibi biz hiçbir işçi ve emekçi kardeşimizi yarı yolda bırakmadık. Onların hak ve hukuklarını korumak için sonuna kadar mücadele ettik. Bizlere güvenip belediye ailesinin ferdi olan işçi ve emekçi kardeşlerimizin yüzünü kara çıkarmadık açıklamasında bulunmuş arkadaşlar. Evet, %50 zam ve onun üstüne 60 günlük ikramiyeye hak kazanmışlar arkadaşlar. Güzel bir sözleşme olmuş. Umuyoruz ki kamuda çalışan ve belediyede çalışan diğer işçilerimiz de bu kadar yüksek maaş zamları alırlar diyoruz.
Başka ne demiş? Başkan da demiş ki emek en yüce değerdir anlayışından yola çıkarak işçi ve emekçi kardeşlerimizin alın terinin karşılığı olan %50 oranında rekor zamma imza atılmasının mutluluğunu işçi ve emekçi kardeşlerimle birlikte yaşamaktayız. İşçi ve